Bir ara zamanda, ara aşamada inanılmış bir şeyi tutup bugüne uygulamaya çalışmak ve günümüzün bilgi ve kurallarıyla çelişen kısımlarını ayıklamamak. Oysa daha geriye gidildikçe kadim bilgi saydığımız şeye de yüz seksen derece karşıt inanışlar, uygulamalar ve hikayeler bulunduğunu görebiliriz. Çünkü biz nasıl şimdi modern isek yüz ya da bin yıl önce yaşamış olanlar da o zamanın modernleriydiler. Onların da kendi eskileri ve bu eskilerin de daha eskileri vardı. Yani iki bin yıl öncesine ait bir inanış veya bilgi ile karşılaştığınızda o bilgi günümüzde ortaya çıkmış olsa nasıl tepki verirdiniz? Bunu düşünmeniz gerekir. Modern insanın modern olma sorumluluğudur bu. Her devirde bu sorumluluk aynıdır. Eldeki en son, en güncel verilere, bilgilere bakarak değerlendirme yapmak zorundayız. Bu çocuklarımıza ve torunlarımıza olan sorumluluğumuzun bir parçası. Çünkü biz nasıl ki bizden yüz yıl önce yaşamış olanları bazı konularda örnek alıyorsak, bizden yüz yıl sonra yaşayanlar da bizi referans